Dokuzuncu sorumuzda çocukça hareket ediyorsun cümlesindeki çocukça sözcüğü görevi yönünden aşağıdaki cümlelerin hangisindeki doğru sözcüğüyle özdeştir? Bakalım. Çocukça hareket ediyorsun. Hareket ediyorsun fiil değil mi? Birleşik fiil. Nasıl hareket ediyorsun? Çocukça. Birleşik fiili etkilediğine göre, fiili etkilediğine göre aslında bu arkadaş zarfmış. Demek ki doğru da ne olacak? Zarf olacak ve ben onu bulacağım. Ne olur bana bu defa doğruyu söyle. Doğruyu kelimesinin sonundaki halekini gördünüz mü? Halekleri neye geliyordu? İsimlere geliyordu. O zaman bu arkadaş isim. Neyi söyle sorusunun da cevabı zaten. Yani bu değil. Senin doğru bir iş yaptığını görmedim. Doğru iş. İş ne? İsim. O zaman doğru ne olur? Sıfat olur. B de gider. Şimdi eğri oturalım, doğru konuşalım. Konuşalım ne? Fiil. Nasıl konuşalım? Doğru. Fiile sorduğum nasıl sorusunun cevabı tabii ki zarf olur. Doğru insanlar, insanlar isim, nasıl insan doğru? Demek ki bu da sıfat. Türkçe testinden otuz doğru yapmalısın. Ne yapmalısın? otuz doğru. Ne sorusunun cevabı yine ne oldu? İsim oldu ve E de benim cevabım olamadı. Çünkü benim cevabım Ceyhan.